Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Arçelik'in yeni çıkan on kiloluk bin dört yüz devirli Aqua Touch dediğimiz yüz bir kırk P M I dediğimiz modeli, dışı çelik inox kaplama, özellik olarak da şu şekilde enerji sınıfı A sınıfıdır. yüz günlük kullanıma göre kırk altı kilowatt elektrik harcar ve artı şu şekilde on kilo kuru ve en uzun üç saat elli sekiz dakikada yıkama ve su tüketimi otuz dokuz litre, desibel olarak yetmiş beş desibel B sınıfı, sıkmada da B sınıfıdır arkadaşlar. Özellik olarak da şu şekilde panelini göstereyim. on kilo bin dört yüz devir HomeWise dediğimiz cep telefonuyla kumanda edebiliyorsunuz. Aqua Touch dediğimiz havalandırma, hijyen, yorgan, gömlek, leke programı, sıkma programı, durulama, pamuklu, sentetik hızlı yıkama, yünlü elde yıkama, kazan temizleme ve cep telefonundan indirdiğiniz programlarını yapabilme imkanına da sahipsiniz. Uzaktan kontrol etme özelliğini panelde de gösterdiğiniz gibi erişimi sağlıyor. Ve destek servis dediğimizde şu şekilde ben size göstereyim. Cihaz arızalandığı zaman, herhangi bir problem olduğu zaman üç saniye tuşa basarak kendi servisi otomatikman hizmeti sunuyor. Dediğimiz gibi Aqua Touch dediğimiz teknolojisinde özel kanat sistemleri sayesinde çamaşırları iki kat daha hızlı ve daha hassas yıkar. Böylece zamanla tasarruf edersiniz. Arkadaşlar çamaşır makinesinin dış görünüşü gayet de güzeldir. Dışı şu şekilde çelik inox kaplama özelliğine sahiptir. Şu şekilde göstereyim. Ve kapakta tasarımını da harika yapmışlar. İç kazanı yine dediğimiz gibi elmas kazan kullanarak ve geniş ve büyük bir hacime sahiptir. Yorganlarınızı, battaniyenizi çok rahat bir şekilde yıkarsınız. Ve Arçelik'in şu şekilde resmi barkod etiketiyle de Tuzla'da yapıldığını görüyorsunuz. Yani tamamıyla Türkiye'de yapılıyor arkadaşlar. Arçelik'in bu gerçekten on kiloluk çamaşır makinesini tavsiye ederim. Fiyat olarak da zaten şu anki güncel fiyatı on altı bin yüz liraya göre bilginiz olsun arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Her yeni çıkan ürünü size bu şekilde tanıtma özelliğini sunacağım size arkadaşlar. İyi günler.